F on altı denildiğinde akla gelen ilk şey çeviklik, manevra kabiliyeti ve hız olmalı diye düşünüyorum. Fakat uçaktan bu performansı almanın da bazı koşulları var. Bu videoda bu koşulları birlikte inceliyor olacağız. F on altının performansını anlamak için öncelikle şu ekranda gözüken ve karmaşık bir şeye benzeyen diyagramı, yani enerji manevra diyagramını sindirmemiz gerekiyor. Alt eksen Mach number cinsinden hava hızını, dikey eksen ise derece bölü saniye olarak dönüş miktarımızı belirliyor ve aradaki bir sürü koşul için bunlara ulaşabiliyorsunuz bu grafiğe bakarak. Müthiş animasyon yeteneklerimi kullanarak sizler için hazırladığım bu animasyonlarda mavi ile gösterdiğim çizgiler sabit G çizgileri aslında. Bunların her birisi bir G, yani çekişe denk geliyor. Şu anda ekrana pembeyle çizdiklerim ise uçağın enerji durumunu belirtiyor. Eksiler uçağın yavaşladığını, sıfır enerjisini koruduğunu, pozitifler ise hız kazandığını belirtir. Ama burada özel durumlar da var. Mesela şu anda gösterdiğim kırmızıyla, e, işaretlediğim yerde bulunduğunuzda, yani oldukça yavaş sıfır iki Mach civarında bir hızla minimum yarıçapta dönüşü sağlayabiliyorsunuz. Bu yavaş. Dolayısıyla it dalaşı için çok uygun değil. Başka bir özel durum ise şu anda ekranda gösterdiğim köşe performansı diyebileceğimiz yer. Bu stick göbeğinize kadar bütün kuvvetinizle çektiğinizde elde edebileceğiniz ama ancak doğru hızda, yani burada görebildiğiniz gibi sıfır altı Mach gibi bir hızda yaklaşık yirmi beş derece bölü saniye dönüş performansı anlamına geliyor. Korkunç bir dönüş performansı, fakat bunu elde ettiğiniz anda çok ciddi enerji kaybediyor olacaksınız. Dolayısıyla bir it dalaşı sırasında bütün dönüş boyunca bu performansı korumanız mümkün değil. Yavaşlayıp yığılıp kalırsınız. Bunu ancak böyle düşman uçağı veya işte hedefi hada çekip artık o son atışı yapacağınız o son performanslı dönüş gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunun için, e, çok hakkınız yok. İyi kullanmanız gerekiyor. Peki bu uçak hız kaybetmeden nasıl bir performansla dönüyor diye soracak olursanız şu anda gösterdiğim kırmızı çizginin üzerindeki dönüş ve hızlar buna uygun. Yani teorik olarak bir F on altının sonsuz yakıtı varsa bu çizgi üzerindeki noktalardan birisindeki sabit çekişle sonsuza dek aynı hızda, aynı G ile ve aynı yarıçapta dönebilir. Bu mümkün. F on altıyı diğer uçaklardan ayıran özellik de belki de bu çizgi. Bunun bu kadar yayvan olması ve bu kadar yüksek performanslı olması. Yani baksanıza yaklaşık sıfır altı Mach'ın biraz üzerinde yirmi küsür derece bölü saniyelerde sürdürülebilir dönüş elde edebiliyorsunuz. Bu korkunç bir hı-, e, dönüş performansı anlamına geliyor. Sizin burada düşmanınıza karşı elde edebileceğiniz iki üç derece bölü saniyelik dönüş avantajları on yirmi saniye süren, e, it dalaşları sonucunda korkunç açısal offsetlere karşılık gelecek ve, e, muhtemelen işin kazanılıp kazanılmamasını belirleyecek unsurlardan olacak. Şimdi öncelikle düşük yarıçapta dönüşü test edelim birlikte. Pistle beraber hizalanıp hızımı yaklaşık sıfır iki Mach, yani inebildiğim kadar açıkçası sıfır iki Mach'a yaklaşmaya çalışıyorum. Bu hızlara geldiğimde sola yatışla birlikte dönüşü başlatıyoruz. Dikkat ederseniz hız düşük, o yüzden burun yukarıda kalmak zorunda kalıyor irtifayı korumak için ve maksimum çekişle, yani yirmi küsür angle of attack'lerle dönüşü yapıyoruz. Bu sırada ekranda bir sayaç başlatıyorum. Bu sayaçtaki amacım da kaba da olsa bir turu kaç saniyede döndüğümü ölçmeye çalışacağım. Buradan da bunu, e, biraz önce gösterdiğim figürdeki değerlerle kıyaslamaya çalışıyor olacağız. Bu arada bu konfigürasyonda Full A B'ye giremiyorum. Çünkü oraya girdiğim anda uçak ciddi şekilde ivmelenmeye, hız kazanmaya başlıyor. O da bizi minimum radius'ta dönme rejiminden dışarı itiyor. O yüzden military gibi düşünebilirsiniz. Evet, iki tur attık. Ee, bu iki turun ortalama süresi yirmi dokuz buçuk saniye olarak düşünüyorum. Ve üç yüz altmış dereceyi yirmi dokuz buçuk saniyeye böldüğümde saniyede on iki nokta iki derece gibi bir dönüş, e, miktarı elde ediyorum. Bu biraz önce gösterdiğim enerji manevra diyagramıyla oldukça tutarlı. Tabii tam anlamıyla gerçek değerleri, e, Tacview kullanarak görebiliyoruz. E, şu anda dönüşteyim, dikkat ederseniz. İşte on bir buçuk on iki küsür gibi dönüş miktarları elde etmişim. bir nokta sekiz bir nokta dokuz G ile dönüyorum. Dönüş yarıçapım ise bin iki yüz ila bin dört yüz feet arasında değişmiş. E, oysa ki enerji manevra diyagramına göre bin feet gibi bir radyusta yarıçapta dönmem gerekiyordu. Orayı çok becerememişiz ama sağlık olsun. Bence yeterince yakın. Fena değil yani. Dediğim gibi angle of attack olarak yirmi dört yirmi beş derece, yani full çekişteyiz. Uçak maksimum, e, şeyde burun, e, yukarı ivmeyle aslında bir yandan yanlıyoruz burada. Yani arkadan itişle burnu şey yaparak drift atıyor gibi gözükü-, gözüktüğümüzü düşünüyorum.
Dolayısıyla F on altıda minimum yarıçapta dönüş yapmak istiyorsanız hızınızı düşürün, sıfır iki Mach'lara yaklaşın ve full çekiş yaparak military thrust gibi bir thrust'la dönüşünüzü tamamlayın gibi bir formül verebiliyoruz zannederim. Peki maksimum performans dönüş yapacaksak ama sürdürülebilir maksimum performans dönüş yapacaksak neye dikkat edeceğiz? Bu sefer hızımızı arttırıyoruz. sıfır altı, sıfır altmış iki, sıfır altmış beşe kadar belki yolu var. Mach gibi bir hızda çekiş yapacağız. altı buçuk, yedi, yedi buçuk G'lerde çekerek dönmeye başlayacağız. Şu anda yatışla birlikte çekiyoruz, dönüyoruz. Altta sayacımız devam ediyor. Uçağın zaten böyle kanat yüklerinin falan arttığını, böyle gerildiğini, e, görüyor olmalısınız özellikle dış kameradan. İç kameradan da yerdeki şekillerin deli gibi aktığını görüyorsunuz. Yani şu anda F on altı inanılmaz bir şekilde dönüyor. Full A B'deyiz. Sorun yok. Arkadan itişi maksimum gücü alıyoruz ve dönüşe devam ediyoruz. Bir tur on sekiz buçuk saniye sürdü. İnanılmaz hızlandık bir önceki dönüşe göre. İkinci turu da benzer sürelerde bitiriyoruz. İki turun ortalaması on sekiz saniye gibi düşündüğümde üç yüz altmış bölü on sekiz saniyeden saniyede yirmi derece ortalama dönüş hızı elde ettiğimi ya da dönüş miktarı elde ettiğimi görüyorum. Bence bu korkunç bir rakam. Ee, ve bu, e, şeyle de tutarlı. Ee, enerji manevra diyagramıyla da tutarlı bir değer. Bunu da paylaşmak istedim. Yani tabii biz kendi sayaçlarımızla ortalama değerler hesaplıyoruz ama en doğru şeyleri şu anda da ekranda gördüğünüz Tacview bize sağlıyor. Gördüğünüz gibi sıfır altmış iki altmış üç Mach'larda yedi küsür G'lerle çekiş yapıyoruz ve yirmi bir buçuk dereceleri görmüşüz. T R T yani turn rate'e baktığınızda burada aralıklı olarak düşüşler görülebilir. İşte on yediler, on sekizler, bunu tam olarak sabit yirmide yirmi birde tutmak için gerçekten çok ciddi bir stick kontrolü gerekiyor. Bu bayağı zor. Bu videoda aslında F on altının biraz performansının üzerine eğilmeye çalıştık. Yani ne durumlarda avantajlı, ne durumlarda dönüş yapılması lazım gibi, e, soruları cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.